Esselamu Aleyküm. Euzu billah, bismillah. Sevgili takipçilerim, günümüzde kendisini İslam'a nispet eden tüm e, mazlumiyetlerin temelinde şirkin tevhide galebe çalması meselesi yatıyor. Bir tespitle e, ve bir nasihatle sizin için bir konu derledim. Şöyle ki, temiz suyun içine çamur karışınca su bulanır ya, kirlenir, temiz olarak artık içilemez, kullanılamaz hale gelir ya. İşte suyun temizlenmesi için çamuru çıkarmaya çalışmak aslında beyhude bir çabadır. Bulanıklığı kendi haline bırakıp dinlendirdikçe çamur zaten dibe çökecektir. Temiz su belirgin hale gelecektir. İşte o vakit temiz suyu başka bir temiz kaba alıp aktarıp ve yerli yerinde kullanma zamanı gelmiştir. Zamana belki de bu yüzden en güzel ilaçtır denilmiştir. Şirkin izole edilmesi için de sağlam bir mücadele yöntemi örnekliği Nebi, Nebimizin siretindeki başarısıyla taçlanmış olması, böylesi bir başarıyı yakalamak için yeniden bir inşa ve ihya zaman aktıkça gecikmektedir. Bu zaman diliminde tevhidin neredeyse tespit ve teşhis edilemeyecek kadar şirk ile bulandırılması da artık geldiğimiz noktada böylesi bir sükunetle arındırılması mümkün olabilir. İlahlık taslayan sahte ilahların gerçek ve tek ilah Allah kavramı ile harmanlanması ve dahi buna galebe çalmış olması bir anlamda böylesi bir sabır ve sakinlikle gerçek ve tek ilah Allah imanı ve inancını temize çıkarabilir ve tevhidin şirkten arındırılan safiyetini temiz bir kaba aktarabiliriz. Yani kısacası şirkin izole edilmesi ve tevhidin kaim kılınması mücadelesi artık böylesi bir ihtiyaca sürüklenmiştir. Vesselam.